Evet, karşılıksız çek düzenlemek adli bir suç olmaktan çıkarıldı. Ancak ve hala karşılıksız çek e, keşide edenler hapis cezasıyla karşı karşıya bırakılıyor. Oysa bu durum hem e, hatipler de söyledi, anayasanın otuz sekizinci maddesine hem de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin e, ek dördüncü protokolünün birinci maddesine açıkça aykırı. Neden? Bir kimse yalnızca sözleşmeden kaynaklanan yükümlülüğünü yerine getiremediği için hapis cezasıyla cezalandırılamaz. Neden? Çünkü bu bir toplumsal sözleşmenin parçası olarak görülmüyor ve bu yüzden e, karşılıksız çek keşide ettiği için bir kimsenin hapis cezasıyla cezalandırılması temel insan haklarına aykırı olarak görülüyor. Peki hem Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne hem de anayasaya aykırı olduğu halde karşılıksız çek keşide edenler nasıl hapis cezasıyla cezalandırılıyor? Kanuna ve anayasaya karşı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı e, hile yapılarak. Karşılıksız çek, çek keşide etmenin hapis cezası yok. Ne var? Adli para cezası var. Adli para cezasını ödemezseniz ne var? Hapis cezası var. Karşılıksız çek keşide ettiniz, dolayısıyla borcunu ödemediniz, hapis cezası yok. Adli para cezası ödemediniz, hapis cezası var. Yani bir kimse borcunu ödemediği için onu hapis cezasıyla cezalandırmıyor ama ondan dolayı adli para cezasını ödemediği için hapis cezasıyla cezalandırılıyor.
Sayın Tiryaki.
Ama karşılıksız çek keşide edenleri hala hapis cezasıyla cezalandırmak istemenizi anlayamıyoruz. Çünkü bütün dünya artık ekonomik suçların hapis cezasıyla cezalandırılmaması gerektiğini tartışıyor. Ama karşılıksız çek keşide ettiği için bir kimsenin hapis cezasıyla cezalandırılmasının doğru olmadığını düşünüyoruz. Şimdi bu önergeyi büyük olasılıkla Adalet Kalkınma Partisi ve M H P karşı oylarıyla reddedecekler. Ama önümüzde şöyle bir fırsat var. Konulacak, eklenecek bir maddeyle bunu hapis cezası olmaktan çıkarabiliriz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.